Canlarım, hoş geldiniz kanalıma, Bakırköy'e. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız hamdü senalar olsun. Böyle beyaz gelin gibi süslenmiş çiçeklerin altındayım. Harika arkadaşlar. Burası Bakırköy. Sizlere bu güzelliği yaşatayım istedim inşallah. Evet, hep beraber bu güzellikleri çekelim. Güneşe doğru güzel çekmiyor ama arkadaşlar şöyle. Bakar mısınız şu güzelliklere? Çok güzel. Aslında bu ağaç kocaman ama artık ne çiçeği bilmiyorum. Armuta da benziyor. Böyle minik minik bir meyvecikler oluyor. Onun çiçeğine de benziyor. Şöyle bakar mısınız şu güzelliğe? Şöyle çekeyim gölgeye. Evet arkadaşlar. Evet canlarım, size de bu güzelliği yaşatayım istedim. Mis gibi kokuyor, mis gibi, mis gibi. Harika. Evet, buralara doğru da var ama güneşten güzel çıkmıyor. Burası sessiz, sakin. Çok güzel. Evet, baharın habercisi papatyalarımız. Her yer papatya dolu. Çok güzel. Rengarenk çiçek dolu buralar. Evet, uçak da gidiyor. Evet canlarım, şu güzelliğe bakar mısınız? Her yer yemyeşil. Şunlara baldıran mı diyorlar? Bir değişik isim diyorlar ama. Böyle çamlık. Mis gibi hava. İşte Bakırköy'ün bu güzelliği. Çok harika arkadaşlar. Oh oh oh. Öyle güzel çiçek kokuları geliyor ki her yerden. Mis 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 mis. Harika.
Canlarım, baharın habercisi papatyalar. Her yer gelin gibi süslenmiş, harika. Çok güzel. Evet, burada da pembiş pembiş çiçekler. Bakar mısınız şu güzelliklere? Çok güzel, çok. Harika. Çok güzel arkadaşlar. Böyle tohum, bunlar böyle tohum olmuş. Dökülmemiş tam olarak da. Evet. Evet, burada da böyle pembiş pembiş çiçekler. Otların içinde. Çok güzeller arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu güzellikleri size de yaşatayım istedim bugün. Burası İstanbul'un göbeği, Bakırköy. Bugün hastane işlerim vardı. Dedim bu güzellikleri de size yaşatayım. Bir de burada böyle eriklerim var. Bakar mısınız? Nasıl göstereyim? Minicik minicikler arkadaşlar. Harika. Harikalar, bakar mısınız? Çok güzeller. Oruçlu olmasaydım şimdi bunlardan minik de olsa yerdim. Güneş de güzel çekmiyor işte. Oo, bakar mısınız? Şöyle. Oo, çok tatlılar, çok güzeller. Canlarım. Evet, burada da böyle güzellik var. Harika. Çok dinlendirici. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Harika. Evet canlarım, burası sanki papatya bahçesi böyle. Harika. Burada da bir tane misafir uyuyor. Sen ne yapıyorsun oğlum? Hey, ne yapıyorsun sen? Uyuyor mu? He? Bayıldın mı sıcaktan? Bayıldın mı? Canlarım, kanalıma abone olursanız, bildirim ziline basarsanız, bana destekçi olursanız çok sevinirim.
Evet, bakar mısınız şu papatyaların güzelliğine? Çok var buraya doğru. Böyle bahçe gibi ama güneşte de hiç güzel çekmiyor işte. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Evet, bu güzel papatyalar sizlere gelsin canlarım. Bakar mısınız? Sizlere gelsin bu güzel papatyalar. Canlarım, burada öyle güzel yerler var ki hep böyle gölge yerleri çekmeye çalışıyorum. Güneş de güzel çıkmadığı için. Kuş sesi, sessizlik. Mis gibi çam havası. Harika. Evet güzellerim, şu güzelliğe bakar mısınız? Çamlık. İnsanın buradan ayrılası gelmiyor. Burası gözün alabildiği yer çam böyle. Burası Bakırköy'de Devlet Hastanesi'nin yanında canlarım. Böyle alabildiğince çamlık her yer. Mis gibi de havası var. Şöyle. Çok güzel. Yürüyüş yapanlar var. Burada da karga kardeşler var. Güzel kızlarım. Bakar mısınız şu güzelliğe? Canlarım benim. Çok güzel, çok. Yurt dışındaki arkadaşlarım, Bakırköy'den sizlere selamlar, sevgiler, saygılar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bu güzellikler sizlere gelsin. Canlarım benim. Evet canlarım, burada bir güzellik buldum. Evet, ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Bakar mısınız arkadaşlar? Bu ayva çiçeği en erken açan, bir de en geç meyve veren bir meyve ayva. Hem erken açıyor hem geç veriyor meyvesini canlarım. Nedense. Evet, bakar mısınız? Çok güzel.
Oh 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 oh. Oh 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 oh, şu güzelliğe bakın. Canlarım, bu güzellikleri inan araya araya böyle buldukça çektim bugün sizler için. Sizlere gelsin inşallah. Bakar mısınız? Gelin gibi süslenmiş. Oy canım benim ya. Böyle tomurcuk. Bakar mısınız? Ay dökülüyor dokununca da. Evet. Çok güzel arkadaşlar, ayrılamıyorum. Bugün mis gibi çam havası aldım canlarım. Evet, ambulans sesi geliyor. Allah'ım kimse şifa versin inşallah. Evet, bir güzellik de burada buldum. Bu da ayva çiçeği, ayva ağacı. Çok var, bakar mısınız? Gelin gibi süslenmiş, harika. Şöyle biraz uzaktan çekeyim. Bayağı bir büyük. Bilmiyorum, bakalım ayvası olacak mı? Geldiğim zaman yine çekerim inşallah. Arıya bakar mısınız? Bal yapıyor canlarım. Sen ne yapıyorsun? Bal mı topluyorsun? Kime götüreceğim bu balı? Bakar mısınız nasıl çalışıyor arkadaşlar? Hiç yaklaştırıyorum. Hiç hiç. Beni hiç şey yapmıyor, fark etmiyor. Çiçekten çiçeğe konuyorlar. Evet canlarım, size bu güzelliğin yanında veda edeyim inşallah. Şöyle. Ay, güneşe geldi gözlerim. Şöyle. Bugünlük de bu kadar canlarım. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Arkadaşlar, canlarım, güzellerim, güzel kızlarım, kardeşlerim, ablalarım. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın inşallah. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Allah'a emanet olun.